Evet.
Sattık lan maçı.
Aynen.
Bitmişti oyun iki kere.
Ya ya.
Hayır hayır hayır. Lan. Eğim yoktu. Bitirdiler değil mi? Hakan iki versus beş hazır mısın?
Kaan Elwind Satıcı.
Tutarsınız ya.
Ama kazanmak istemedi Kaan, yapacak bir şey yok.
Aynen.
Bir dakika, suçlu ben mi oldum şimdi?
Tabii.
Nasıl ya? Bütün bunlar, bütün bunlar unutuluyor mu yani?
Oyunu bitirmedi.
Tek bir harekette mi baktı oyun?
Yani.
Ö- öncesi öncesi unutuluyor mu kardeşim?
Yani oyun bitmişti tabii.
Hakan'ın oynayışı, Peda'nın oynayışı falan. Unutuldu mu bunlar?
Hala Hakan diyor bak bak. Bak Mert hiç ses çıkarmıyor diye adam konuşmadı, hiçbir şey konuşmuyor.
Doğru bak, evet ben hatamı kabul ediyorum.
Oyun bitmişti, o konuşmuyor.
Yanlış yere teleport attım. Hatamı kabul ediyorum ama yani bu bir tane hataydı. Anladın mı?
Ama oyunu bir- kazandıracak bir hata.
Kardeşim evet doğru diyorsun. O zaman sen koçsun ve direkt mesela bu profesyonel bir maç oynuyor olsak şu an koç beni mi alıyordu yanına? Kaan yanlış yere teleport attın deyip beni iki dakikalık bir konuşma seansı ardından serbest bırakırdı ama Hakan'la Ped'ini alır yanına oturturdu. Bu bot lane'in hali ne
Hayır hayır öyle bir şey
Ya ne alaka?
kardeşim diye.
yapmaz. Hayır, Stansfield'ı takımdan atardı bu maçtan sonra. Koç. Allah Allah.
Abi
Ne diyorsun? Öyle bir şey olsa sadece Stansfield'ı atıyoruz mu atmıyoruz mu tartışması yaşanırdı.
bak ben şundan rahatsız oluyorum. Tapı siktim, iki v bir oynadım zaten, tamam mı? Tapı siktim. Oyunda pozitif oynayan tek benim. Sadece bir tane yanlış yere teleport attım diye tüm suç bana kaldı. Sizin bütün leşlikleriniz unutuldu.
Tamam tamam. Hayır bak şimdi abi. Suç sana kalmadı. Olay şu. Ben mid'in flash'ını aldım. Mid'e gank atacağına Mert. Böyle adam açılmış falan böyle. Bak Hades de biliyor o pozisyonu. Karşı jungle'da gidip öldü.
Aynen.
Bütün oyun sikildi orada. Ha, her şey sikildi orada.
Aynen.
E ne yapacağız?
Yani Mert hala konuşmuyor. Bak tek kelime etmiyor. Bütün suç onda, tek kelime etmiyor adam. Her şeyi sikti attı. Ama konuşmadığı için suç ona kalmıyor. Ben bir dahakine kötü oynarsam direkt mütleyeceğim mikrofonu amına koyayım.
<laughs>
Mert bak bunu artık seninle her hafta yapmaktan yoruldum kardeşim. Bak madem...
<laughs> Bak bak gülerek de counter play yapıyor, görüyor musun? Bak.
Abicim terledim ya.
Aa vallahi terledim ya. İnanılmaz.
Telefonu sürekli sikebilir mi bir insanı? Bu nedir amına koyayım ya?
Tamam. Pedin söyle Pedin abi. Ney bu oyunun sorunu neydi abi?
Bak birincisi Blitzcrank pick'i, tamam mı?
Tamam.
İkincisi Mert intledi.
Revanş.
Hayır, Mert intledi.
Ama bizim jungle böyle oynuyor ama onun stili o.
Karşı Sonra Mert intledi diye. <laughs>
Oğlum kartı saldım, pasifini <laughs> kullanacağım tabii amına koyayım.
Al işte dediği şeye bak, komik sanıyor bir de
Allah Allah.
Aynen.
kendini, görüyor musun? Ben bu orospu çocuğuyla dua atmaya curse'lendim Ege.
Pasifini efektif kullanıyor.
Ne kadar üzücü aslında bu.
Bir de kendini böyle iyi oynuyor sanıyor.
Hala gülüyor bir de ya.
Seni bak gülüyor işte, ciddiye falan almıyor, görüyor musun? Şaka yapıyor sanıyor. Amına kodumun çocuğu, sen leş gibi oynuyorsun.
<laughs>
Bunlar şaka değil Mert, şaka değil bak, gerçek oğlum. Kim gelirse gelsin aynı şeyi söylüyor amına koyayım.
Ay sana bir şey diyeyim artık <laughs> artık seni ciddiye almayacağım, sadece güleceğim.
Konuşan ben değilim ki, Pedin diyor oğlum, ben bir şey demiyorum sana.
Tamam.
Ben zaten
Tamam.
Aa, elimi yüzümü yıkayıp gelmem lazım.
şu an Ege muhatabın.
Ama ben, ben sadece güleceğim dedikleriniz abi. Hiç yorum yapmak istemiyorum oyun hakkında.
Geliyorum.
Ben Mert'in oynayışını YouTube'a video atacağım nasıl oynanmaz diye ama.
<laughs>
Yani.
<laughs> Bence bot lane'deki bu oyunu pornoba koyalım amına koyayım.
<laughs>
Nasıl adam sikilir diye.
Hayır ha. Ya bak ne
Oy.
Al işte abi, sikeceğim ya.
alakası var?
Yine burayı çocuk kreşine çevirdiniz.
Şey gibi düşün.
Burada şey mi, çelik ayna falan da yapalım istiyorsanız Mert. Hep aynı
Hayır, iki kişi sevişiyor. Mert yandan combo yapıyor amına kodum ya.
Ben konuşmuyorum.
Zaten konuşmaya hakkın yok koçum, hadi.
Ama ama siz maçın içinde niye başka şeyler konuşuyorsunuz?
Şimdi şöyle bir şey var. Ha bak be- benim kafa zaten bu, bir de bir de bir şey diyeceğim.
Hades ben bak kardeşim Hades.
Abi bir takımda birileri kötü oynayabilir, tamam mı? Bu ha benimdir, ha revanştır, ha şeydir. Oyunu bitirme hamlesini sen aptal gibi ben taşıyorum zaten hü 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 yaparsan üç yaşındaki çocuklar gibi böyle kaybedersin bu oyunu. Bu kadar basit amına koyayım. Ben taşıyorum zaten falan yapmayacaksın.
Ananı sikeyim.
Taşıyacaksın, ondan sonra ben taşıdım diyeceksin. Anladın mı?
Oy!
Götü kalkık piç seni.
Benim taşımam için takıma ihtiyacım var.
Yayında sen bütün sen bütün oyun K M F, T B F iki bin on beş iki bin on altı senesi boyunca Maokai'yi oynayıp götünü millete taşıtmadın mı? Bu sefer de bizimkini taşı, ne olacak?
Oy!
Oy. O siktir.
Ben arkadaşlar
Oğlum Mert kombolara başladı ya.
Allah Allah.
on altı çarpı yaptı şu an.
arkadaşlar ben tek bir şey söyleyeceğim. Bu amına kodumun çocuğu böyle oynayıp nasıl böyle konuşabiliyor ya?
Lan tamam da kötü oynayabiliriz. Evet ben bu oyun kötü oynadım ama sen bu oyunu taşıyabilirdin.
Tamam ben de kötü oynadım. Tamam ben de kötü oynadım o zaman. Ama benim kötü oynamış halim bile senin iyi oynamış halin on katı daha iyi.
Ama o zaman iyi oynadım. Heh, bak yine yine aynı şeyleri tekrarlayıp duruyorsun.
Amına kodumun çocuğu.
Sen bu oyunu taşıyabilirdin.
Ben seninle ben sana laf yetiştirmekten bıktım. Seni Pedin'e havale ediyorum. Git Pedin'le konuş amına koyayım. Ya seni kime havale etsem zaten leş olduğunu söylüyor.
Kadın da benim dediğime hak veriyor ki.
Pedin konuş amına koyayım ya.
Şu, şu Urgot'u, şu Urgot'u başka birisinin eline versek, Revanch'ın eline bile versek, bak Revanch'ın bir eline versek, Revanch
Ha? Şu kartusu şu kartusu başka birinin eline versek,
Tamam beni karıştırma
bile,
kartusu başka birinin eline, ya bak
sikerim seni.
Revanch bile bu oyunu taşırdı. O teleportu Revanch bile atabilirdi.
senin klavyeni alsak bizim bakkalın eline versek, desek ki amca her biri sigara almaya geldiğinde bir tuşa bas desek adam yemin ediyorum R'ye basar herkesi öldürür ya.
Chat'ten, chat'ten, chat'ten bak.
Mert eline veririm bak, fazla konuşma.
Chat'ten random okuyorum bak, random. Kim gizli gizli, gizli gizli arkadaşa teleport verseydik teleportu oraya atıp oyunu kazandırırdı.
Amına kodum.
Ama sen zaten ben taşıyorum deyip on yaşındaki çocuk tribine girip kaybettirdin oyunu bize.
Sen, sana ben ben ya arkadaşlar beni savunacak yok mu?
Bu kadar basit yani.
Ben burada tek miyim? Mert haklı mı şu an? Benim Hakan, Pedin, Hades konuş abi.
Abi bence sen haklısın ya Kaan.
Abi
Ben tapta görevimi yapmadım. İki tane kestim. Evet sen de görevini yapsaydın daha çabuk
Abi oyun
Abi ikiniz de haklısınız.
kazanırdık. Amına kodumun çocuğu.
İkimiz de haksız.
Abi bu revançayla nasıl kazanacağınız ki anlamadım ya.
Hayır ben niye Padden'a havale ediyorum ki?
Ya senin götünü sikerim.
Padden da botta sürekli... Ama Padden'ın suçu yok abi. Yanında Hakan gibi bir salak var amına koyayım.
Oğlum. Abi.
Ya bak bak bak. Amına amına
Abi bak.
Ya
Şimdi bu,
koyacağım ya.
herkesi bilerek sallıyor ya.
bu oyunu gerçek bir şekilde analiz edersek evet ben intlemiş olabilirim ama bu oyunu Kaan bitirebilirdi ve bitirmek istemedi.
Evet ha.
Bu yüzden kaybetti.
Aynen.
Bu kadar bitti.
Okey.
Abi
Tamam.
Aynen doğru.
herkesin hatası var.
Bu kadar
Tamam.
Herkes bir
basit abi.
Benim hatam, benim hatam bir tane.
yerde hata yaptı.
Yanlış yere T P attım değil mi?
Sen ananın ama senin hatan gerizekalı aptalsın amına koyayım.
<laughs>
Ben yanlış yere teleport attım. Oyunu bitiriyoruz oyunu. Benim hatam bir tane diyor.
Bak çocuk, oğlum sus, herkes susmasını talep ediyorum.
Nereye gidiyorsun lan?
Bak amına kodumun çocuğu. Oyunu taşıyan kim? Benim değil mi senin dediğine göre? Bitirebilen de benim.
Helal o zaman. Teleportu, teleportu base'e atalım.
Tamam. Orospu çocuğu. Siz o kadar çok konuşuyorsun ki sen oyun içinde.
Ben içecek bir şey alıp geliyorum.
Sen değil. Diğer takım böyle amına koyayım sikilmişler tamam mı? Herkes götten yemiş. Herkes böyle bitirmeye çalışıyor. Bitsin şu oyun da yeni oyuna geçelim diye. Oyunu salsanız bana, herkes sakince oynasa, ben desem ki bota gelin, mide gelin, onları ben söylesem zaten kazanacağız oyunu ama siz sürekli heyecan yapıp ya ben kimseye flame atmıyorum oğlum.
O, o zaman Hades'e flame atıyorsun sen. Hades'i susturman lazım. Hades çünkü kol veriyor. Senin kol vermen lazım o zaman.
Tamam, ben yanlış yere teleport attım. Oyunu bitirebilirdik, bitiremedik. Oyunun zaten oraya gelmesini sağlayan da bendim. Ama sendin de.
Tamam helal olsun. Ne güzel işte sen de.
Zaten oyunun benim taşımamı sağlayan da sendin. Çünkü o kadar kötü oynuyorsun ki her oyunu ben taşıyorum.
Ne güzel kardeş.
Orospu çocuğu.
Yo. Taldir'in, Taldir'ine geldim. Bir tane flash aldık. Biz bir tane benim sayemde kestim kaptanı. E orospu çocuğu ne atar yapıyor?
Bir tane senin sayende mi kestim kaptanı?
Evet.
Ben kaptanı keserken boş ulti attın aptal.
Evet ulti attım.
Hatırlamıyor musun?
Hayır. Di- diğeri, diğeri, diğer kill, diğer kill.
Alzheimer mısın sen?
Diğer kill hatırlamıyorsun herhalde.
Abi bir dakika, ben Thaldrin'i kestikten sonra boş ulti atan bu değil miydi bu arada?
Ulti attım da çek. Lan diğer Tamam abi.
Hatta şaşırdık niye boş ulti attı falan diye.
Taldir, Taldir'ini konuşturalım.
Abicim. Bir saniye.
Taldir'in. İkinci ölüşünde ben ulti
Ya.
Abi bir dakika.
attım.
Hadi başlayalım.
Urgot çekmedi mi?
Bir dakika ne fark edecek abi?
Abicim şu oyunu başlatabilir miyiz ya?
Sa- Başlayalım
Abi arkadaşlar
Abi var ya.
geçin abi hemen.
yeni defter, yeni yeni defter açıyoruz.
Aynen öyle abi.
Koray bak Allah aşkına ben beni suçluyorlar abi, beni suçluyorlar.
Sıfır sıfır.
Oyunda tek iyi oynayan benim amına koyayım.
Lan seni suçlamıyor sadece, dur!
<laughs> Yalancı piç Kaan.
Ne?
Sıfır sıfır.
Beni suçluyorlar diyor hala.
Haydi go. Hadi kolay gelsin.
Şimdi bir saniye.
Go go. Aşağıdayım ben.
Tamam, kaç takım gidin.
Hayır Kaan canlı yayında değilmiş gibi davranıyor ya böyle.
Allah Allah.
Yeni biri gelince beni suçluyorlar diye bağırmaya başlıyor. <laughs>
Hakan karşıya geçsene Hakan.
Yok ya bu oyun öyle kalsın hadi kaptan.
Allah aşkına Teokoles'i bize versenize ne olur ya.
<laughs> Aa bak milis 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 alıyor amına koyayım gidip.
Abi Teokoles'i bize verin direkt free win ya.
Her seferinde kanıyorum ya. Teokoles'i almam lazım abi. Almam lazım ama.
Evet abi niye böyle yaptık?
Oğlum alman
Kaan ben...
Hayır amına kodumun Merdin'i niye her seferinde alıyorum anlamıyorum ya.
lazım beni istemiyorum oğlum alma.
<laughs>
<laughs> Seni ben almazsam ortada kalacaksın, ortada kalacaksın.
Salak alma diyorum alıyorsun. Ben üç hafta ben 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 üç haftadır beni alma diyorum.
Amına kodumun çocuğu kim alacak seni?
Beni alıyorum. Beni alma diyorum. Beni alıyor. Alma.
Arkadaşlık işte. Yapacak bir şey yok.
Allah Allah.
Lissandra banla.
Mert, bir laf vardır. Biz yola çıktıklarımızla yolda bulduklarımızı değişmeyiz kardeşim. Hadi bak.
E amına koyayım. Bay Punky mi?
<laughs>
Ne?
<laughs> Bay Punky mi? Pan kim söylemiş onu?
Yo bay anan.
Ya bak bana yapmayın.
Salak ya.
Amına koduklarım.
Abicim herkes şu hemen mindlarını bir
Ne banlayacağım?
Aa,
resetlesin.
Ben söyleyebilir miyim banları bu arada?
Söyle.
Bakın bot lane'e ban atmamıza gerek yok. Hakan var zaten. Her türlü botta skilleceğiz abi. O yüzden
baksana.
<laughs> Ya bak niye böyle yapıyor bu
<laughs> Direkt, direkt laf
Ya
çocuk şimdi?
sokuyor. Direkt laf
Niye böyle
abi mid banla,
sokuyor abi.
yapıyor?
mid banla Hades.
trollüyorsun oğlum.
LeBlanc banla abi. LeBlanc banlayın.
Niye LeBlanc bana?
Hayır.
Zoe banla.
Allah Allah ya.
Abi sürekli böyle bu çocuk. Pedal.
İnanılmaz ya.
Abi biz buna Kaan Kuduz atıcı diyoruz Ege burada. Kendi aramızda.
Evet kuduz kuduz.
Tamam tamam pardon ben konuşmuyorum. Ne yapıyorsanız yapın abi. Hadi.
<laughs>
Botta zaten Hakan var ama neyse hadi yapalım diyor.
Sakin sakin ol.
Pedal sikiyorlar ama işte önemli değil, neyse ben taşıyorum yapıyor.
Ya tamam ben abonelerimi okuyayım abi.
Hani